Türkiye'nin önde gelen tavuk üreticilerinden Köytür maalesef battı. Bu batış Samsun'un ekonomisi başta olmak üzere çok ciddi sonuçlar doğuracaktır. otuz Kasım iki bin on beş tarihinde iflas erteleme talebiyle başlayan süreç hepimizin bildiği gibi geçtiğimiz hafta içinde resmi iflasın gerçekleşmesiyle son buldu. Bazı siyasi figürlerin Köytür'ün batışına mal bulmuş mağribi gibi atlaması ve bu konuda siyasi angajmanları gereği yaptıkları anlatımlar konunun gerçeğinden uzaklaşmasına sebep oluyor. Ben de bugün sizlere Köytür'ün batışının gerçek hikayesini anlatmaya çalışacağım. Köytür firmasının sahibi Sinan Çakır aynı zamanda hala Samsun Ticaret Borsası Başkanı'dır. Köytür iflas erteleme sürecine gelinceye kadarki tüm suçlar bir şekilde başkalarının üzerine atılarak destek olunmadığı için iflas edildiği yönünde bir algı oluşturuldu. Bizler de buna hep beraber inandık, yeri geldi hükümeti suçladık, yeri geldi Samsun siyaseti Köytür'e neden sahip çıkmıyor diye söylendik. Ancak durumun böyle olmadığını elime ulaşan birçok bilgi ve belgeyi inceledikten sonra anladım. Sinan Çakır ticari hayatını babadan kalma bir mirasın üzerinde sürdüren, hırslı ve risk almaktan hiç çekinmeyen bir tüccar olma özelliğiyle tanınır. Daha önce Fatoğlu Piliç konusunda piyasada yaşanan tüm olumsuzlukların da arkasında olduğu yönünde ciddi iddialar var. Fakat ben bugün o konulara hiç girmeyeceğim. Dedik ya, konumuz Köytür. Bir firmanın usulüne uygun şekilde batırılması ile ilgili iş ve eylemler şu sıralar Samsun'da sıklıkla karşılaşılan şeyler. Zaten Köytür dosyasını bu denli incelememin sebebi de bu tarz örneklerin Samsun'da çoğalması. Köytür otuz Kasım iki bin on beş tarihinde konkordato talebinde bulundu. Konkordato'nun ne olduğunu bilmiyorsanız onu da hemen söyleyeyim. Diyelim ki bir firmadan alacağınız var. O firma da konkordato ilan etti. Bu ilandan sonra hukuki olarak alacağınızla ilgili o firmanın kapısının önünden bile geçemezsiniz. Yani konkordato ilan eden firma bir nevi alacaklarına karşı bir kalkana sahip olmuş olur. Köytür konkordato ilan etmeden hemen önce ne tesadüftür ki bankalardaki tüm kredi limitlerini sonuna kadar kullanmış. Hatta konkordato kalkanını üzerine geçirmeden bir hafta önce Ziraat Bankası'ndan on beş milyon lira kredi çekmiş. Şimdi burada şu detaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Konkordato öyle bugün gittim yarın ilan ettim diyebileceğiniz bir şey değil. Yaklaşık iki aylık bir süreç içerisinde alınabilecek bir mahkeme kararı. Dolayısıyla Ticaret Borsası Başkanlığı da yapan bir tüccarın bir hafta sonra çıkacak konkordato kararından haberinin olmaması sizce mümkün müdür? Buradan anlaşılan şu ki bir yandan Köytür'ün konkordatosu için mahkeme kararı peşinden koşulurken bir yandan da Ziraat Bankası gibi devletin köklü bir kurumundan bu durum gizlenerek on beş milyon lira gibi bir rakamda kredi çekilmiştir. Buradaki kamu zararına hiç girmeyeceğim bile. Bankalarla yapılan kredi görüşmelerinde öne çıkan bir isim daha var. O isim de Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu. Kendisinin konkordato sürecinden haberi var mıdır henüz bilmiyorum. Ama konkordato sürecindeki Köytür'ün bankalardan kredi çekebilmesi için emeği olduğu elime ulaşan bilgiler arasında. Şu ana kadar anlattıklarımı profesyonelce işlenmiş bir operasyon planı olarak düşünelim. Birçok bankadan yüz milyon liranın üzerinde krediyi çekip kasasına koymuş bir şirket düşünelim. Ve hemen ardından konkordato ilanıyla tüm alacaklılara karşı bir koruma duvarı örüldüğünü hayal edelim.
Yani bu benzetmeye göre Köytür bankalardan çekebildiği tüm kredi tutarlarını çekmiş, kasasına koymuş, devletin bankası da dahil birçok bankaya borçlanmış ve borçlu olduğu herkes gibi bu bankaları da konkordato kararıyla kendisinden uzak tutmayı başarmıştır. Buraya kadar anlattıklarımla kalacağını sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü asıl mesele bundan sonra başlıyor. Konkordato da olsa resmi olarak borçlu bir şirketten bahsediyoruz. Eğer böyle bir plan varsa bu planın tamamlanması için borçların prosedür ve işlemeyen hukuk çarkları arasında yok edilmesine sıra gelmiştir. Şimdi anlatacaklarımı lütfen dikkatle dinleyin. Bu söyleyeceklerimden dolayı bana belki yandaş diyecekler, belki yalancı diye iftira atacaklar. Belki de başkaları da yaptı, onu neden söylemiyorsun gibi akla izana sığmayacak şekilde üzerime gelecekler. Ama olsun. Ben sonucu ne olursa olsun doğru bildiklerimi sizlere her zaman anlatmaya devam edeceğim. Hazırsanız sahneye yeni bir şirket çıkıyor. Kuzey Yem. Şimdi size bir hikaye anlatacağım. Köytür, konkordato ilan ettikten hemen sonra eski şirket ortaklarından Musa Çakır'ın yeğeni olan Erkan Baş adına iki yüz elli bin lira sermaye ile bir şirket kurulur. Bu şirket Köytür firmasının bütün ihtiyaçlarını temin eden aracı şirkettir. Tabiri caizse yurt dışından bira getirip Köytür'e yüze fatura etmekte ve bu sayede firmanın bütün varlığını yavaş yavaş anladınız. Yeni firma dört yıl önce iki yüz elli bin lira sermaye ile kurulmuş ve şu ana kadar resmi kayıtlara göre sermayesi yedi milyon liraya ulaşmıştır. İlginç olansa artan sermaye miktarının şirketin bir yıllık karının sermayeye aktarılmasıyla oluşması. Bazı şirketler tarafından bu yöntem karın vergisini ödememek için bir muhasebe hilesi olarak kullanılıyor. Konuşmamın başında ne demiştim? Bazı siyasi figürlerin Köytür'ün batması konusuna mal bulmuş mağribi gibi atlaması ve konuya siyasi angajmanları gereği yaptıkları anlatımlar konunun gerçeğinden uzaklaşmasına sebep oluyor. Yani bu bilgiler ışığında bakacak olursak birileri çıkıp Köytür'ü devlet batırdı, Samsun siyaseti Köytür'ü kurtaramadı gibi ifadelerle mevzuyu kendi siyasi penceresinden işliyor. Büyük bir operasyonun perdelenmesine de belki bu nedenle sebep oluyor olabilirler. Bu konuda yaptığım araştırmalar sonucu ulaştığım bilgiler neticesinde şunu söyleyebilirim ki devlet, bankalar ve konkordato uygulaması başta olmak üzere Köytür'ün batmaması için her türlü imkanını seferber etmiştir. Bu imkanlarla ve kasasındaki milyonlarca liraya rağmen Köytür'ün batışı akıllarda birçok soru oluşturuyor. Evet, Köytür göz göre göre batırılmıştır ve bunun sorgulanması gerekir. Ama soruyu kime ve nasıl sorduğunuz önemlidir. Bakın aklınıza şu sorular gelebilir. Köytür firması kendi yöneticileri tarafından bilerek ve isteyerek mi iflas ettirildi? Konkordato ilanından hemen önce çekilen milyonlarca liralık krediler nereye aktarıldı? Asgari ücretle çalışan bir işçiye iki yüz elli bin lira sermayeli şirketi kim kurdurdu? Bu şirket Köytür'le yaptığı ticaretten yedi milyon lira kar elde ederken Köytür nasıl zarar ettirildi? Yeni şirketin sahibi olan yeğenin, banka müdürü olan eşinin bu konularda ne kadar dahli var? Köytür gibi büyük bir firmayı batıran Sinan Çakır, Ticaret Borsası Başkanlığı görevine hala nasıl devam edebiliyor?
Ben bu sorulara cevap bulamadım. Kayyum da bulamamış olmalı ki konuyla ilgili yazdığı raporda aynen bu soruların cevabını aramış. Türkiye Cumhuriyeti'nin Ziraat Bankası da Köytür'ün firma sahipleri tarafından hileli şekilde bilerek ve isteyerek iflas ettirildiği konusunda Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunmuş. Burada bizim aslında dikkat etmemiz gereken bir diğer husus da bazı siyasilerin selden kütük, kütük kapmaya çalışmasıdır. Şu ana kadar anlattıklarımı öğrenebilmek için bir gazeteci olmaya gerek yok. Bu bilgi ve belgeler bu konuyla ilgili açıklama yapan siyasiler için çok kolay ulaşılabilir belgeler. Ama sanıyorum onların niyeti üzüm yemek değil, her fırsatta bağcıyı dövmek olduğu için anlattıkları köy kahvesindeki dedikoduların dışına çıkamıyor. Konuyu toparlamak adına size bir hikayenin son kısmını söyleyeyim. Hoca durur mu? Yapıştırmış cevabı: Hırsızın hiç mi suçu yok?